Herkese merhaba. Bugün yedi Ağustos iki bin yirmi üç Pazartesi. Geçen haftayı aslında birçok konuyla geçirdik ama ben özellikle iki konu üzerinde durmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi zeytinyağının dökme veya varilli olarak ihraç edilmesinin önüne belli bir süre içinde olsa yasak getirilmiş olması. Bu konu kamuoyunda çok tartışıldı. E, taraflar ikiye bölündü fikir anlamında. Bir kısım olur mu, niye yasaklanıyor, ihracatta ciddi bağlantılarımız var ve böyle bir dönemde ihracatın yasaklanmaması gerekir derken diğer bir bölüm hükümetin açıklamalarına kulak verdi ve iç piyasada yükselen fiyatların düşebilmesi açısından ihracattaki yasaklamanın etkili olacağı görüşünü savundu. Hangisi daha doğru bir sonuç olarak karşımıza çıkacak? Bunu zaman gösteriyor olacak. İkinci bir önemli konu, bana göre aslında uzun süre konuşacağımız bir diğer konu ise Gümrük Birliği konusundaki yapılacak olan iyileştirmeler, revizyonlar ya da bugüne kadar uğradığımız haksızlıkların giderilmesi. Temel anlamda bakıldığında şu anda Gümrük Birliği'nde birkaç konuda, birkaç başlıkta aslında biz e, maalesef dezavantajlı durumdayız. Bunlardan ilki sözleşmelerde, yani serbest ticaret anlaşmalarında Avrupa Birliği ülkelerinin herhangi bir ülkeyle yaptıkları serbest ticaret anlaşmasında Türkiye'nin tarafsız olarak veya bu konuda görüşü alınmadan anlaşmanın tarafı olması ve o ilgili ülkenin Türkiye'ye vergisiz olarak mal satabilir olmasına rağmen Türkiye'nin aynı ülkeye mal satabilmesi, yani gümrük vergisinden muaf bir şekilde ürün satabilmesi için ancak ve ancak karşılıklı serbest ticaret anlaşması yapılması gerekliliği Türkiye'yi dezavantajlı bir duruma düşürüyor. Bunun dışında taşıma ve kota sorunları Türkiye açısından bakıldığında çok önemli bir problem ve uzun süredir bu problemi konuşuyoruz. Bu da Türkiye'yi dezavantajlı duruma geçiriyor. Üçüncü bir problem tarım ürünlerinde Gümrük Birliği'nin uygulanmaması ve verginin devam etmesi ve dördüncü olarak da teknik düzenlemelerde ve standartizasyonda uğradığımız haksızlıkların giderilmesi. Önümüzdeki günlerde Gümrük Birliği'ni çok konuşuyor olacağız.